Hayvanları yaşadığınız dünyada uzağınıza atmayın. Hayvanlara karşı içinizde bir sevgi olsun. Hayvanları severseniz Allah sizi sever. Çünkü hayvanlar Allah'ın dilsiz, dudaksız kullarıdır. Söyleyemez size derdini. Bacağım acıyor diyemez, karnım ağrıyor diyemez. 3 gündür bir şey yiyemedim, karnımı doyur abla diyemez. Onlar bakarak dua ederler. Yüzüne bir köpek bakar yaşlı gözlerle, o köpeğin duası, inanın kardeşlerim, 1000 tane camide namaz kılan Müslümanın duasından üstün olabilir bazen. Çünkü o tam açtır, çok ihtiyaç sahibidir. Onun karnını doyurduğunuzda o sizi kurtaracaktır. Sokak hayvanlarına karşı bu yönüyle ben hala milletimden ümidimi kesmedim.